Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Paribu ile ilgili yeni bir duyuru gerçekleştireceğim. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi e, YouTube kanalımızda arkadaşlar iki adet hediye gönderimiz var. Birincisi arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olan ve Telegram kanalımıza abone olan arkadaşlarımız çekilişe katılıyor ve bu çekilişten arkadaşlar on iki kişiye toplamda yedi yüz yirmi T L X veriyoruz. İkinci hediye serimiz de arkadaşlar başlıkta da gördüğünüz gibi Telegram kanalımızda arkadaşını davet eden, en çok davet eden on iki kişi arkadaşlar toplamda yedi yüz elli T L X veriyoruz. İlk üç kişi de arkadaşlar yüz T L X'lik bir ödül alacak. Katılmanızda fayda var arkadaşlar. Bu hediye serilerimizin devamı gelecek. Ayın on dördünde arkadaşlar bu hediye serilerimiz bitmiş olacak. Arkadaşlar bugün sizlere Paribu'nun bir hediye kampanyasından bahsedeceğim. Bir, birçoğunuz da duymuş olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Paribu, Paribu destekleri gördüğünüz gibi arkadaşlar kupa gönderimi yapıyor. Bu kupa gönderimlerini de arkadaşlar onaylı hesaplara gönderiyor. Hesabınızın Paribu'da onaylı olması gerekiyor arkadaşlar. Hesabınızın K Y C doğrulamasını, telefon doğrulamasını yaptıktan sonra Paribu desteğe mesaj yazıyorsunuz. Mesaja gelen cevabı arkadaşlar gördüğünüz gibi merhaba, hediye kupa gönderimimiz için aşağıdaki bilgileri doldurmanızı rica ederiz. İsim, soyisim, onaylı Paribu hesabınıza kayıtlı telefon numarası, adresiniz, iliniz, ilçenizi yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. Kupa gönderimleri bardak şeklinde oluyor. Hemen nasıl bir şey olduğunu da göstereyim. Şöyle bir bardak gönderecek sevgili arkadaşlar sizlere. O yüzden tamamen ücretsiz olan arkadaşlar bu etkinliğe katılabilirsiniz. Aynı zamanda da arkadaşlar kanalımızın yapmış olduğu etkinliğe de katılabilirsiniz. Nasıl üye olacaksınız arkadaşlar? Paribu nokta com'a giriş yapacaksınız. Ücretsiz üye ol butonuna tıklayacaksınız. Adınız, soyadınız, cep telefon numaranız, e-posta adresiniz, şifrenizi oluşturacaksınız. Şartları kabul edeceksiniz. Hesabınızı oluşturacaksınız. Diğer tüm sitelerde nasıl K Y C yapıyorsanız onu yapacaksınız arkadaşlar. Ve daha sonra Twitter'dan gelip bu mesaja cevap vereceksiniz ve arkadaşlar yaklaşık iki ay içerisinde ya da bir ay içerisinde ne zaman gönderirler bilmiyorum ama gönderiyorlar. Bardağınızı teslim alabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu etkinliklere de katılmayı unutmayın. T R X hediyelerimizin olduğu etkinliklere de katılmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.